Başkan Karabatı, "Partime geri döndüm," dedi.
İtibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekleştirdiği rozet takma töreniyle beraber yıllar önce üyesi olduğum partime tekrar geri döndüm. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Belediye başkanımız aramıza katılmış oldu. Daha doğrusu tekrardan yuvaya dönmüş oldu. İnşallah hayırlısı olur. Kolay bir süreç değildir. Dolayısıyla da zaman zaman nifak sokmak isteyenler olursa vakar duruşumuzda herkesin ağzının payını veririz. Bizim derdimiz hizmet. Bu hizmet kervanında bizle beraber yol yürümek isteyen varsa bizim dostumuz, bizim gönüldaşımız. Bizim hizmetlerimize çamur atmak isteyen varsa, yapmak isteyen varsa da bizim de ona mesafemiz var. Hiç kusura bakmasın. Hep beraber başkanımıza destek olup önümüzdeki süreçte daha nasıl fazla hizmet edebiliriz onun derdinde olacağız. Tekrar hayırlı olsun.
E, bugüne kadar AK Parti olarak gönüllerde hep eser siyaseti yaptığımız için yer edindik. Karacabey'de de eserlerimizi hep beraberce teşkilatımız olarak ortaya koyarak, belediyemizle beraber kenetlenerek ne kadar güçlü olduğumuzu ortaya koyarak inşallah eserlerimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Başkanımıza tekrar yuvana hoş geldin diyoruz.